Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Dini inancımıza göre Kur'an-ı Kerim'de nasibini almayanların dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Şimdi bütün Müslümanlar bunu böyle kabul etmişlerdir. Bu yolda giden insanlara da bu gözle bakmışlardır. Şimdi bizim futbolcularımız oyun oynuyorlar. Kalkıyorlar, ülke siyasetine yön vermeye kalkıyorlar. İstifa istiyorlar. Kardeşim sen önce gaflet uykusundan uyan. Önce Cumhuriyetin, Kur'an'ın, Cumhuriyetin, sandığın tam emeğiyle seçilmiş kişilere, iman sahibi insanların seçtiği kişilere saygılı ol. Senin üç beş kişi statta toplanıp da haddinize düşmez falan kes istifa etsin demeye. O falan kesi sizin babanız seçmedi. Siz de seçmediniz. Onu biz seçtik. Onu sandık seçti. Sandık. Biz demekle sandığı kastediyorum. Sandık seçti onu. Sandığa saygın olsun. Allah yukarıda Allah, aşağıda sandık. Onun üstünde güç olmaz. Olmayacaktı. Olduğu an siz e, yani herkes Ali Kıran baş kesenim diyenler azınlıkta kalır. El yumruğu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zanneder. Haddinizi bilin, aklınızı başınıza alın. Sandıktan kim çıkarsa başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Günü saati dolmadan ona istifa et demek kimsenin haddi değildir. Bize hak halka onu seçe, o sandığa düşmanlıktır. Kimsenin sandık düşmanlığı yapmaya hakkı yok ki. Sandıkta ya kısa arefesine girmişiz. Sandığında arefesine girmişiz. En geç depremzede için çadırdan çıkana kadar ertelenebilir mecburiyet karşısında. Tabii ki depremzedelere saygınız varsa, depremzededen ibret almışlarsa bazı siyasetçiler, bazı siyasetçiler altı kişi ortaklı bilet almışlar sanki. Kesin gözüyle bakıyorlar yılbaşı ikramiyesini kazanacağız diye. Vallahi siz bu depremzedeye saygı göstermezseniz Seçim, yani seçim olsa da olmasa da ibret almazsanız Allah sizi çarpar. Kul da sizi çarpar. Vallahi size amorti çıkar. Amortiyi de paylaşamazsınız. Altı kişi birbirinize düşman olursunuz. Altı siyasi parti için konuşuyorum, kastediyorum. Tabii onlara da saygım var. Haddime düşmez. Yani haddime düşen depremden ibret alalım. Vallahi ibret almasak deprem ülkeyi saracak. Oradaki kardeşlik ortamı şimdi inşallah bu buralarda da bu bela başımıza gelmeden biz de onları o, o kardeşlik ortamını örnek alırız. İnşallah burada da sosyallik başlar. İktidarımızla, milletimizle el ele veririz. Bir kardeş havasına gireriz. Allah'tan iyilik isteriz. Kötülük isteyen kötülüğü gelir onu bulur zaten. Birbirlerini bulurlar. Selamun Aleyküm.